Aşk kör etmiş belli ki gözlerini. Yalpalaya yalpalaya, düşe kalka, nereye gidiyorsun ey kalbim, benden habersiz? Halden anlayacak birini arıyorsun belli ki. İçin yanardağ gibi kaynıyor. Fakat dışın gülistan. Bu yüzden duman bilmez seni. Kül bilemez. Tava gelince kızgın demir gözlerini oyacak. İçinden merhamet diler, dışından susarsın. Ne candan söz açarsın, ne canandan. İyi de ota bilemez. Susarsan kızgın mil bilemez seni. Nil'in adı var sadece. Bir ağlasan sel basacak Kenan'ı. Onun aşkıyla dolanıp durursun kıtaları. Selamet kıyıları düşler durursun bezmi elesten beri. Yunus'un karnındasın ey aşk. Unutma. Deniz bilmez seni. Sahil bilmez. Aşkın mektebinde okuyan bilir sırrı. Ey onun adını kağıda nakşeden kutlu kalem. Kalbinin kapılarını dünyaya kapatmışlara anlatamazsın aşkı. Rengi bilmez ama, bülbülün sesini tanımaz sağır. Aşkı bilmez taş duvar, cahil bilemez. Uğusa sığmaz anlatsam seni, kamusa sığmaz. Sana benim gözlerimle bakmayan ozan aşkı bilemez. Kalbin bilemediğini beden bilemez ey can, dil bilemez. Yunus'un karnındasın ey aşk. Unutma. Deniz bilemez seni. Sahil bilemez.